Merhaba Shift Net. Nokia E serisinin en son modeli olan E yetmiş bir ile birlikteyiz. Nokia E yetmiş birin ayrıntılı incelemesini Shift Net'te önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Fakat şimdi bu deri kılıfı içinde bulunan telefona biraz daha yakından bakalım ve bir ön inceleme yapalım istedik. Nokia E yetmiş bir biçim olarak BlackBerry veya Samsung'un i yedi yüz seksen gibi telefonlarına çok benziyor. Önceki E altmış bire göre boyutu biraz daha küçülmüş, biraz daha incelmiş ve arkasından da göreceğiniz üzere çok daha metalik bir yapıya sahip olmuş durumda. Ürünün yine ekranı gayet büyük ve, e, dörde üç oranında dev bir ekrana sahip. Gördüğünüz üzere yine alışıldık Nokia menülerini bu üründe görmek mümkün. Çok fazla bir şey değiştiğini söyleyemeyeceğiz. Nokia E yetmiş birde tam bir klavye mevcut. Hatta bu klavye üzerinde E altmış birde olduğu gibi Türkçe harfleri de görmek mümkün. Gördüğünüz üzere bir QWERTY klavye burada mevcut. Sağ taraftaki tuşlarda ise Türkçe karakterleri görebiliyoruz. Yumuşak G, Ü, Ş, İ gibi tuşlar burada mevcut. Tabi bu klavyeyle ilgili ilk bakışta bir sorun karşımıza çıktı. Ee, normalde bizim klavyelerdeki I harfinin olduğu yerde İngilizce klavyelerde I harfi var. Fakat biz I harfini I harfinden daha fazla kullanıyoruz. Buna rağmen Türkçe karakterleri diğer karakterlerin üzerine yerleştirdikleri için İ harfine, küçük i ve büyük i harfine özellikle internette gezerken de kullandığınız bu harfe ancak buradaki fonksiyon tuşu yardımıyla kavuşabiliyorsunuz. Dolayısıyla internet sitesinde Nokia'nın web browser ile gezerken biraz sorun yaşamanız mümkün. Çünkü her i yazmanız gerektiği zaman iki tuş kullanmanız gerekiyor. Nokia E altmış birden farklı olarak E yetmiş birde bazı konular yine çözülmeye gidilmiş. Örneğin, e, bir, gerçi iş kullanıcılarının çok fazla kullanacağını düşünmüyoruz ama E yetmiş birin arkasında flashlı bir kamera mevcut. E altmış birde bu mevcut değildi. Aynı zamanda ürün arka kapağı yine metal ve kocaman yekpare bir kapak var. Bu kapak E altmış bire göre biraz daha iyi şekilde yerine yerleştirilmiş durumda. Ayrıca içine, e, sadece sim kart takmak için bu kapağı açmak zorundasınız. Bellek kartı bu kapağın altında değil. E yetmiş birde bellek kartını koymak için burada bir tane lastik kapak yerleştirilmiş. Her ne kadar ben kişisel olarak lastik kapağı çok beğenmesem de en azından arka kapağı sürekli açıp yalama olmasına sebep olmaktan daha iyi bir çözüm olduğu kesin. Nokia'nın bu yönteme gitmesi açıkçası çok da memnun edici. U S B yuvası da hemen yan tarafa yerleştirilmiş durumda. Gördüğünüz üzere bu standart bir U S B'ye pek benzemiyor. Bu da işin biraz kötü tarafını oluşturuyor. Nokia'nın iş telefonu E yetmiş bire ilk bakışımızı yapmış olduk. E altmış bir ile kıyasladığımız ürün biraz daha BlackBerry tarzını yansıtıyor. En azından daha küçük ve daha dar klavyeli ürünlere olan eğilimi biraz da bize göstermiş oldu. Nokia'nın da bu eğilimi yakalamış olması aslında çok garipsediğimiz bir durum değil. Önümüzdeki günlerde telefonun ayrıntılı incelemesi ve kıyaslamasını da sizlerle olacağız.